यह मिलान है। इससे यूनेस्को रामाधार जो है, चाइना एवं भारत यह मिलान है। इससे यूनेस्को रामाधार जो है, चाइना एवं भारत बांस्का नोवार्क इस यारेंटी बुक में जो है, बुलेटिपर्स्ट जो है, जिले अपनी garantili partisi. İngiltere beraber yapalım diyerek İngiltere'ye gidip falanla konuşmak istedik. Biz hmm. İngilizlerin bu meselede ne düşündüklerini çok iyi bildiğimiz için düşüneceklerini biz garantörlüyüz. Bizim garantörlüğümüz İngiltere'nin garantörle bağlı mı? İlle İngiltere beraber hareket etme bir güvenimiz var. Yok. Öyleyse biz partilerimizi yapalım. Biz daha iyi kaldık. Bu şekilde hareket edelim. Ama Sayın Ecevit İlle'nin verdiği ısrar ettikleri için biz Sayın Oğuzhan Bey'i de kendisine refakatçi olarak verdik. Hadi buyurun gidin dedim. Ancak o uykular genel Genelkurmay Başkanımız bana döndü. Dedi ki eğer uygun görürseniz şuracıkta havaalanında beraberce bir görüşme yapalım. Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakın durum herkese acil. Samsung gelmiş adaya çıkmıştır. Şu anda kuvvetleri de mücadele ediyor. Onun için eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika bir, bir tek saniye yoktur. Bu görüşmeler yapıldığı zaman ben başbakan vekili Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine. Hazırladılar ve bu emir üzerine gemilere bineceği sırada Sayın Ecevit döndü. Genel kurmayda kendisini Kuvvet komutanlarımızla biz bindirdik ve harekatı başlattık dedik. Ondan sonra da diğer ortağımız Halk Partili arkadaşlarının da imzasını almak için sabaha kadar görüştük. Sayın Ecevit Gelmi biz ne yaptınız deyince işte mecliste şunu yaptık. Liderlerle bunu konuştuk ve de harekata başlayın dedi Kayacan Paşa. Şimdi bunları söylediğimiz zaman Tabii kendisi çok heyecanlandı çünkü birden birdenbire böyle bir şeyle karşılaştı. Peki nasıl olacak, ne seyredecek derken Kayacan Paşa dedi ki bak Sayın Başbakan ben Karadeniz çocuğuyum. Şunu bilesiniz ki bir tek kişi olarak kayıkla bile gider bu adaya çıkar. Onun üzerine öyleyse hadi bakalım bakanlar Kurulu'nu toplayalım demek durumunda kaldı Sayın Ecevit. Ve ondan sonra arkadaşlarımız da sabaha kadar Halk Partili arkadaşlarımızın sordukları suallere cevap vere vere hepsinin imzasını aldık. Ve çok şükür öyle bir mübarek cuma günü barış harekatı fiilen başlamış oldu imzalarını aldığımız zaman bir hatıra olarak söylemek istiyorum. Bütün birlikler gemiye binme noktasına gelmişti. Binerken olsun bir dua yaptıram dedik. O zaman Diyanet Başkanı gitti gemiye binerken duasını yaptı. Ve de biz ayrıca Halk Partili arkadaşlarımıza bak bu kadar önemli tarihi bir karar aldık. Bugün de Cuma günü. Şimdi hep beraber Cuma namazını Hacı Bayram'da kılacağız. Ve Cenabı ı Hakk'a zafer vermesi için dua edeceğiz dedik. Ve biz bizim kanadımız Hacı Bayram'da namazı kılarak dua ettik. Herhalde Halk Partili arkadaşlarımız başka camide namazı kılmış olacaklar. <laughs>